Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Nasılsın Sevilay?
İyi olacağım.
İçeri buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Levent Bey. Burada olmandan hiç hoşlanmıyorum.
Aa, olur mu? Ben sana bayılıyorum ama Haluk'cum.
Sonuçta oturacağız sofrada. Makul makul konuyu konuşacağız değil mi?
Bana uyar. Benden yana bir sorun olmayacak. Ama bence sen bunu kendine bir hatırlat.
Sonuçta her şey Ali için. Yani oğlum için.
Her şey Ali için. Oğlum için.
Aşkım.
Misafirimizi karşıladım hayatım.
İçeri alalım istersen misafirimizi.
Buyurun. Buyurun Levent Bey.
Nazlı abla, ikna edemedin mi Savaş abi?
Ya daha ben kendim ikna olmadım. Onu nasıl ikna edeyim?
Sen niye böylesin?
İçimde kötü bir his var benim.
Selin sen Ali'den daha çok endişeleniyorsun onun için.
Ya Nazlı bir şey yapacak. Yoksa gelmezdi o buraya. Hayatta gelmez.
Biz yine de olumlu düşünelim. Böyle güzel güzel enerji verelim evrene. Hı, olmaz mı?
Aşağıdan sizi bekliyorlar.
Tam sağ ol. Hadi asma sen de şu güzel suratını artık. Yani bak senin bu halini görünce Ali bir şey yapacağı yoksa da çocuk sinirlenip saldırır etrafa. Hadi geç bakayım. Geç bakayım.
Ali Bey, misafiriniz olduğunu söyleyen gazeteci arkadaşlar geldi.
Gelsinler.
Peki efendim.
Oo, herkes burada.
İyi akşamlar Ali'cim.
Susacak mıyız? Konuşmak için toplanmadık mı?
Ben konuşayım. Olan oldu. Yani bizim şimdi yapmamız gereken oturup karşılıklı konuşmak. Bir konumuz var. Konunun da iki tarafı var. Bir taraf ben, bir taraf siz. Ben Ali'den vazgeçemem. Sizin de vazgeçmeyeceğinizi tahmin ediyorum. O halde yani böyle kavgasız, gürültüsüz bir orta yol bulmamız lazım.
Tamam, olayı yumuşatarak konuşma. Belli ki sizi korkuttum. Değil mi? Şu an ne yapıyoruz? Ne yapacağız?
Vallahi ben kendi adıma sana daha sık sarılacağımı ve daha iyi bir baba olmaya çalışacağıma söz veriyorum.
Ya ona baba dersem ne yapacaksın? Ya seni <laughs> dersem ne yapacaksın?
Ali, oğlum lütfen.
Pardon, pardon alıcım, çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. <clears throat> Hemen toparlıyorum. Ya asıl babam Haluk Bey dersem ve ikinizi hayatımdan çıkarırsam ne yapacaksınız?
Ali, sen iyi ol, ben her şeye razıyım oğlum.
Sen nasıl mutlu olacaksan öyle olacak. Net.
Vay be. Vay be. Her şey Ali için. Her şey Ali için, her şey. Bravo. Birbirini bir kaşık suda boğacak insanlar topluluğu benim için bir araya gelmiş, birbirlerini öpecek.
Ali'cim, buradaki herkes gerçekten samimi.
Ben de gerçekten samimiyim. Ben değil miyim? Gayet samimiyim ben de. Benim de size bir sürprizim var.
Arkadaşlar buyurun. Buyurun buyurun.
Bu nedir ya? Bu ne rezillik? Çıkın evimden. Ne işiniz var evimde? Çıkın.
İşte gördüğünüz gibi Haluk Mertoğlu benim babam değil. Biyolojik babam burada görmüş olduğunuz beyefendi, ben de tanımıyorum. Anneciğim burada gördüğünüz gibi.
Ali'cim yeter lütfen.
Defol evimden. Defol evimden, defol. Defol. Bak hala çekiyor. Defol.
Tamam. Tamam Haluk gel buraya gel.
Ali, oğlum lütfen yeter artık.
Yetmez. Sen bir şey söylemeyecek misin anneciğim? Anne kelimesinin anlamını alın, terse çevirin. İşte benim annem o.
Öyle konuşma. Ne olur.
Güneş Hanım bile senden daha iyi annelik yaptı bana be.
Ali'cim yapma böyle ne olur lütfen.
Ali. Canının yanında biliyorum. Ama bizim de canımızı daha fazla yakmaya çalışma. Yalvarıyorum bak ne olur.
Benim hiç canım acımıyor. Ben gayet eğleniyorum. Bir dahaki toplantınıza yine çağırın beni. Başka bir sürpriz bulurum. Okey? İyi geceler.
Gördüğün gibi mutlu sonla bitmedi işte.
Oo kuzen. Eğlenceyi kaçırdın oğlum.
Bitti mi?
Yemeği bensiz yiyecekler.
Ali basın çağırmış.
Basını.
Hadi eyvallah.
Sen ne yapıyorsun ya?
Sürprizimi beğenmedin mi ya?
Ben haklıymışım.
Kızım yarın gazetelere çıkacağız.
Bu sen değilsin ya. Sen olamazsın.
Mal bu. Beğenirsen gel, beğenmezsen dön, tamam? Hadi kuzen. Gece daha körpe, gel.
Bence artık biz gidelim.
Sen çık. Ben geliyorum. Levent lütfen.
Sana benden daha çok değer veriyor.
Kafası çok karışık şu anda. Bence ne dediğini bilmiyor.
Bence biliyor. Bu durum senin hoşuna mı gidiyor?
Sevilay lütfen. Bence şu an sen de iyi değilsin.
Aynen öyle. Hiç iyi değil. Sen oğlumu benden uzaklaştırmaya mı çalışıyorsun Güneş?
Sevilay lütfen. Bak zaten yeterince tatsız bir gece geçirdik.
Sevilay,
Haluk yapma lütfen.
senden daha iyi bir anne.
Haluk lütfen.
Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Buraya gelmemeliydim. Güneş, sana güvenmekte büyük hata yaptım.